Allah'ın Resulü Yüce Peygamberimizin mübarek sözüyle kabir hayatı şöyledir. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe veya cehennem çukurlarından bir çukurdur. Yani kişinin dünyadaki ameline göre bir kabir hayatı olacaktır. Salih amelli, iyi ve güzel amelli, dindar kimselerin kabir hayatları cennet bahçesi, cennet bahçelerinden bir bahçe olacağı ve kabrinde cennet nimetleriyle rızıklanacağı gibi, kötü amelli, günahkar, günah işlerle kendi ruhunu ve kendi şahsını kirleten günahlardan, kötülüklerden sakınmayan, Allah'ın emirlerini önemsemeyen asi kişilerin ve kafir, fasık kişilerin kabir hayatları da cehennem gibi cehennem çukurlarından bir çukur olacaktır. Bunu böyle de açıklayabiliriz. Kişinin ahiretteki göreceği iyi veya kötü muameleler daha kabre gömüldüğü anda başlar ve başlayacaktır. Kabir azabı çekmeyecek kişiler, Allah'a itaat edip onun emirlerine karşı gelmekten sakınmanın kabir azabından koruyacağı söylenmiştir. Nitekim Cenab-ı Hak kim inkar ederse inkarı kendi aleyhine olur. Yararlı iş işleyen kimseler kendileri için rahat bir yer hazırlamış olurlar. Çünkü Allah'a inanıp yararlı iş işleyenlere lütfundan karşılık verecektir. Allah rızası için nöbet tutmak kişiyi kabir azabından korur. Selman radıyallahu anh Resulullah aleyhisselamı şöyle buyururken işittim demiştir. Bir gün ve bir gece hudut nöbeti tutmak, gündüzü oruçlu, gecesi ibadette geçirilen bir aydan daha hayırlıdır. Şayet kişi bu nöbet esnasında vazife başında iken ölürse, yapmakta olduğu işin ecri ve sevabı kıyamete kadar devam eder. Allah rızası için çalışırken vefat eden kişiler şehit olurlar. Allah-u Teala buyuruyor ki, Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Bilakis onlar diridirler. Lakin siz anlamazsınız. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölü saymayın. Bilakis onlar diridirler. Allah'ın lütuf ve kereminden kendilerine verdikleriyle sevinçli bir halde Rableri yanında bol bol nimetler içindedirler.
Yatsıdan sonra Mülk suresini okumak da kişiyi kabir azabından koruyan amellerdendir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kur'an'da 30 ayetten ibaret bir sure bir adama şefaat etti. Neticede o kişi bağışlandı. İshal hastalığından ölenin de kabir azabından korunacağı söylenmiştir. Cuma gecesi ölmenin kabir fitnesinden korunmaya sebep olacağı umulmaktadır. Hadesten temizlenmek, yani gusül abdesti almak kabir azabından korur. İyiliği emredip kötülükten men etmek de kabir azabından koruyan amellerdendir. Çünkü bunda insanlar için dinleri hususunda çok büyük faydalar vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu ifadeleriyle emri bil maruf, nehi anil münkerin önemini vurgular. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki, ya iyiliği emreder, kötülüğe engel olursunuz ya da Allah yakında umumi bir bela verir. O zaman dua edersiniz fakat duanız kabul olmaz. İnsan kabrinde ameline göre iyilik veya ceza, azap görecektir. Cennetlik bir mümin, Müslüman, devamlı olarak bir film seyreder gibi cennetteki yerini, makamını görüp seyredecek, ruhu ferahlayacak, sanki orada cennette bulunuyormuş gibi huzur duyacak, lezzet ve keyif alacaktır. İmandan yoksun, imanını beraberinde götüremeyen, o ilahi nurdan mahrum olan kafir kişi ise, kabre girdiği andan itibaren daha cehenneme girmeden o cehennem azabını, sıkıntı ve ızdırabını mahşer gününe yeniden diriltilinceye kadar çekecektir. Çünkü o da film seyreder gibi cehennemdeki yerini görüp seyredecektir. Ey kardeşim! Kabir hayatı bir insanın ölmesiyle başlar. Ölen bir insanın kabir hayatı artık başlamış demek olur. Bir insan için ölüm şerbetini içmesiyle, yani ruhunu teslim edip ölmesiyle ve de kabir çukuruna atılıp üzerine toprak doldurulmasıyla kabir hayatı başlamış demektir.
Kabir, ahiret hayatına, ebedi hayata başlamanın ilk giriş kapısıdır. Ebedi hayata geçiş yolu kabir kapısından geçmektedir. Başka yol yoktur. Her insan dünya hayatına ölüm ile son vererek ahiret hayatına geçmek için kabir kapısından geçmek zorundadır. Dünyada ömür süren her insan, mümin olsun, kafir olsun, dinli olsun, dinsiz olsun, kabir adı verilen çukura, mezarcının kazdığı 1,5 metre derinliği ve 1 metre eni bulunan toprak çukuruna girmek zorundadır. Kabir hayatı kişinin ölümüyle başlayıp yeniden diriltinceye kadar sürecek olan bir geçiş dönemidir. Yani bir insan ölür, kabre gömülür, kabir yaşamı başlar. Bu kabir yaşamı kıyamet kopup tüm insanlar yeniden diriltilip mahşer günü Arasat meydanına toplanmasına kadar devam eder. İşte kabir hayatı böyle bir hayattır. Süresinin uzun mu kısa mı olacağını Allahu Teala'dan başka hiçbir kimse bilmez, bilemez ve bilemeyecektir de. Çünkü birinci defa sura üflenecek, dünya denilen bu alemin altı üstüne çevrilip dümdüz olacak, ne dağ kalacak ne de deniz, ne de bir canlı. Bu yıkımın ne zaman olacağını Allahu Teala'dan başka hiç kimse bilemez. Sonra ikinci defa sura üflenecek, herkes diriltilip mahşer meydanında toplanacak, mahkeme-i kübra, büyük duruşma, hesap kitap, sorgu sual başlayacak. İşte kabir hayatı böyle bir merhale ve safhayı içine alan uzun bir zaman dilimidir. Süresini Allahu Teala'dan başka kimse bilmiyor ve böyle bir hayat herkes için, yani kafir olsun, mümin olsun söz konusudur, olacaktır. Allah'ım bize dünyada da ahirette de güzellikler ver ve bizi cehennem azabından koru. Amin.